Herkese merhaba, ben Tuğçe. Henüz 2,5 aylık bir bebeğim var ve nasıl doğal doğum, suda doğum yaptığımı, karar verdiğimin hikayesini sizlerle, anne adaylarıyla paylaşmak istiyorum. Çünkü çok farklı geliyor insanlara suda doğum yaptım dediğim zaman, aa nasıl yaptın, nasıl olur paylaşsana diye. O yüzden bu kadar çok talep gelince de bir video çekmeye karar verdim. Belki de yeni bir serüven olacak hepimiz için, bakalım. Öncelikle hamilelik süreci biliyorsunuz ki uzun bir süreç. O yüzden son dakika değil, eğer bazı şeylerin daha güzel ve keyifli olmasını istiyorsanız en başından bir şeyleri okuyup araştırıp bilgi sahibi olmak gerekiyor. Ben bu anlamda aslında doğuma dair, anneliğe dair çok uzak bir insanım. Hele doktorlar, ilaç, antibiyotik bile kullanmayan bir insan olarak nasıl doğal doğum ve suda doğum yaptığımın hikayesi aslında çok daha ilginç geliyor insanlara. Hamile kaldığımı öğrendiğimde doktoruma gittim ki eski de bir doktorumdur. Dedi ki buraya geldiğine göre zaten bir şeyler hissedip de geldin. Ve sürecimiz başladı. Ardından tabii ki Instagram sağ olsun önüme birçok videolar, eğitimler düşüyor. Arkadaşlarımdan görüyorum ve hep bütün arkadaşlarım sezaryen oldu diyebilirim. Doğal doğum yapmış tek anneler herhalde büyüklerimiz, kendi annem, çevremdeki daha büyük kadınlar şeklinde gördüğüm için onların da doğal doğum deneyimi genelde ölüyordum, normal doğurdum, öldüm öldüm dirildim ama doğurdum. Hiç öyle değil. Gerçekten bunu deneyimleyen güzel anneler var. En azından ben daha bu smooth taraftan nasıl keyif alacağınızı yapabilirseniz suda doğumun güzelliklerini paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi ilk haftalarda zaten biraz ambale halindeydim. O süreci biraz geçiyorum, farklı videolarda paylaşabilirim. Ama nasıl karar verdiğimin aslında birkaç sebebi var. O şekilde hızlı hızlı ilerleyelim. Dediğim gibi uzun bir süreç hamilelik. O yüzden böyle son dakika hadi normal doğum yapayım gibi olmuyor. Gerçekten vücudunuza, kendinize, bebeğinize, bedeninize güvenmeniz gerekiyor. O yüzden bu disiplinli bir süreç. Ben zaten spor yapan biriydim. O yüzden spora aksatmamaya özen gösterdim. Ve spor yapabileceğim haftadan itibaren, 12. haftadan itibaren yüzmeye başladım. Daha öncesinde tenis, yelken ve farklı sporlar yapıyordum. O yüzden biraz daha hafif olması ve vücuda da iyi geldiği için yüzmeyle başladım. Yüzmeyi de yine tavsiye eden doktorlar ve etmeyen doktorlar olmak üzere <laughs> iki kesim var. Bu tamamen size kalmış.
Ben kapalı bir 5 yıldızlı otelin yüzme havuzunda hafta içi evden çalıştığım için rahatlıkla bana özel bir şekilde kullanma fırsatım olduğu bir havuzda yüzme şansım vardı. O yüzden o hijyenik, steril, kalabalık mı sorunlarını biraz daha ekarte etmiş oldum. 3 ay kadar hafta içleri birer saat olmak üzere birkaç kulaç bile olsa suda olmak bana iyi geldi. Suda olurken de küçük küçük egzersizler yapmaya da başladım. Daha sonra doğumun yaklaştığı 3. trimestre doğru artık yüzmeye gitmeyeyim ama başka bir spor yapmalıyım, bedenimi doğuma hazırlamalıyım şeklinde bu sefer pilates yapmaya başladım. Onda da hani hamilelik yogası, pilatesi gibi değil, daha benim evime yakın, kondisyonumu, şartlarıma bana daha yakın olduğunu, uygun olduğunu inandığım bir stüdyoya gittim. Bunlar tamamen sizin tercihleriniz. Ama süreci hani bu şekilde söylüyorum ki nereden başladım ve nereye gittim diye. Normal doğumu özellikle bu süreçte ben başlatmış oldum ama bunu tetikleyen nokta evet, videolar, Instagram, YouTube ama doktorunuz nedense doğal doğum için eğer taraftar biri değilse bu süreçte zorlanabilirsiniz. Ben ki doktorumu bu süreç içinde değiştirmek durumunda kalan bir anne adayım. O yüzden bazen soranlar oluyor. Gerçekten bu süreçte nasıl yaptın diye. En başta doktorumu böyle seçmemiştim. Zaten mevcuttaki doktorumla başlamıştım. Ama süreç esnasında değiştirme kararı aldım. Bunu yapabilirsiniz. Bundan çekinmeyin. Çünkü bu sizin kendi bedeniniz ve sizin kararınız. Bu doğum yolculuğuna siz karar vermelisiniz. Ama doktorlar genelde daha tarihi belli olsun, zamanı süreci belli olsun istedikleri için sezaryana yöneltiyorlar. Ve tabii ki risk durumu da daha düşmüş oluyor. Ama aslında iki tarafın da riski var. Ben hiç hastaneye gitmemiş bir insanım. O yüzden hani gerçekten medikal dünyaya çok uzak bir insan olarak bu süreçleri yaşadım diyebilirim. Ve etrafımda da herkes sezaryen olduğu için normal doğum, doğal doğum nasıl olur ki diye bana gerçekten hayret içinde bakıyorlardı. Nasıl yaparsın, ha ha ben seni görürüm tabii ki gerçekler öyle değil diye benimle hatta dalga geçiyorlardı. Nitekim bir seminer önüme düştü. Bu seminerde de <laughs> burada bir kedim var bu arada o yüzden. O seminerde Doğal doğumun süreçlerini anlatıyorlardı. Ve loş ışıklar, güzel bir müzik, sizin istediğiniz bir hastane ortamı, doktorunuz sizi destekliyor ve keyifli bir şekilde doğal doğumu gerçekleştiriyorsunuz diye. Ama etrafımdaki hikayelerden ve kadınlardan bu o kadar ütopik geliyordu ki ben de inanmadım. Ve bir kahve molasında oradaki ebelere ve doktora dedim ki bunu yapan bir hastane var mı? Diyelim ki ben istiyorum ama hastane buna taraftar mı ki ben bunu nasıl yapacağım? Ve dediler ki evet, böyle hastaneler var ve anne dostu hastaneler var. Bu yüzden de aslında hani hastane seçebilirsiniz veya doktor veya ebenizin, hemşirenizin bu yönde sizi destekleyen doğal doğum taraftarı biri olması beklenir ki sizin de süreciniz bu şekilde ilerlesin. Ben de madem böyle bir şansımızı deneyelim dedim. Çünkü hani gerçekten eğitim tarafında tüm gün boyunca orada bulunmuştum ve hep keyifli videolar seyrediliyor, işte kokular, mumlar, ışıklar, müzikler. Gerçekten hani böyle bir doğum hikayesi olabilir mi diye kendi doğum doktoruma ilettiğimde çok sıcak bakmamıştı. Ben de bu sebeple doktorumu değiştirme kararı aldım. Ve zaten değiştirme kararı aldığım zaman da ayrıca bu eğitimleri hamileliğinizin başında da almanız iyi olabilir. Yani nasıl bir doğum yapma kararınıza en azından çok da erken zamanda karar vermiş olursunuz. Ona göre beslenmenizi, sporunuzu, beslenme şekillerinizi, düzeninizi belirlersiniz. O yüzden son dakikaya kaldığı zaman keşkeler yerine en başta biraz daha bilinçli ve araştırmacı olursanız daha keyif alabilirsiniz süreçten. Nitekim ben de doktorumu değiştirerek bu seminerlere katılarak ne yapmam gerektiğine karar verdim. Doğal doğum istiyordum. Vücudum buna elverişli mi, nasıl yaparım? O zaman güzel bir spor yapmalıyım. Bedenimi esnetmeliyim. Psikolojik olarak da nefes çalışması yapmalıyım. O zaman hypnobirthing eğitimi almaya karar verdim ve daha doğal doğum için bana destek olacak bir ebe ile çalışmaya karar verdim. Öncelikle doğal doğum yapmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka bir ebe ile çalışmalısınız. Onun dışında doğal doğumu destekleyen bir doktorla beraber olmak gerçekten süreci biraz daha destekleyici hale getiriyor. Yalnız kalmıyorsunuz çünkü inanın etrafınızdaki herkes size çok yargılayıcı bir şekilde bakıyor. Gerçekten yapabilir misin? Hadi oradan, bunları yapıyorsun, iyi, hoş, güzel ama ben seni o gün göreceğim. Hiç de öyle değil o işler diyen bir dolu anneyle karşılaşacaksınız. Öyle değil. Biraz onlara kulak tıkayıp Kendinize, bedeninize güvenmeye başlayın. Bunu destekleyecek kişileri yanınızda barındırın. Bunlar öncelikle eşiniz olur, arkadaşlarınız olabilir ve doktorunuz. Doğal doğum için yapılacak o zaman neler var diye sorarsak, bu süreçleri izleyin ve deneyimleyin. Evet, sezaryen çok kolay, hemen çıkıyorsunuz, her şey rahat ama birçok dikişi, acısı oluyor. O yüzden gel bakalım. Bunu isteyip istemediğiniz size bağlı. Ben açıkçası ameliyat olma taraftarı değildim. Sezaryana karşı değilim ama eğer ki tıbbi bir müdahale olmadığı sürece ve bedenim buna müsaitse ilk öncelikle doğal yoldan doğum yapmaya hevesliydim. Ama tabii ki eğer şartlar bunu gerektiriyorsa tıbbi bir müdahaleyle sezaryen olabilirdim. Ben suda doğum yaptım. Bu suda doğum kararımı da aslında tüm destekliyle doğal doğum süreçlerini okuyarak yaptım. Ve nefes çalışmasıyla. Dediğim gibi o zaman bir hypnobirthing eğitimi aldım. Bunu eşinizle beraber de katılabilirsiniz. Hamilelik eğitimleri, doğum eğitimleri. Burada nefes çalışmaları, meditasyonlar ve kendinize, bedeninize olan yaklaşımınızı aslında öğreniyorsunuz ve gerçekten de çok işe yarıyor. Çünkü ben hamileliğimin ilk 3 ayında daha depresiftim. Ne zaman ki bu eğitimleri, nefes çalışmalarını aldım, kendimi, bedenimi daha çok sevmeye başladım. O zaman süreç daha keyifli gitti. Ardından bir ebeyle çalıştım. Çünkü gerçekten doğal doğum yapmak istiyorsanız bir ebe sizin yanınızda olmalı. Öbür türlü evet tabii ki kendiniz ya da eşinizle de yapabilirsiniz ama eğer ebeyle çalışma şansınız varsa doğal doğum sürecinde yardımları, masajları yadsınamaz. Ve ben suda doğum yaptığım için suda doğum için de buna elverişli hastanelerle öncesinde çalışıyor olmanız gerekir. Bir sonraki videoda tüm süreçlerin detaylarını paylaşıyor olacağım. Takipte kalın.